Evet, geldi şu anda tekrardan. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Savaşıyoruz şu an, evet, ama arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere ankapazar nokta com isimli bir siteden bahsetmek istiyorum. Ee, buradan gerçekten güvenli ve ucuz bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ee, sitede şu anda Minecraft Optifine Cape, Minecraft Premium hesap paketleri, Steam Random Key, Arma üç ve belli başlı Counter Strike Global Offensive itemları mevcut. Ee, buradan alışverişlerinizi güvenli ve ucuz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde süper modlu e, Survival serimize devam ediyoruz. E, bugün e, bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar, hemen size göstereyim. E, Not Enough Items isimli modu yükledim ve e, bütün itemları görebiliyoruz. Ve bakın şurada şöyle bir adet asa var. O asadan bugün yapacağız. Sewage Summoning Staff diye okunuyor sanırım. Bakın bir sürü özellik var. E, bunu yapmak için bize yalnız Ghast Tear gerekiyor. Yani e, bu şeydi. Ghast gözyaşı mıydı? Öyle bir şeydi. Kemiğimiz vardır. Yani buluruz. E, Lapis Lazuli ben topladım arkadaşlar. Maden yaptım e, bu bölümde, bundan önceki bölüm arasında. Ondan sonra Ender Pearl'ımız var. Dediğim gibi kemik bulacağız ve gold lazım. Onu da buldum. İşte demir buldum, kömür buldum ve gereken malzemeleri buldum arkadaşlar. Şimdi onları şuraya koyalım. Ve şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz biliyor musunuz? Tekrardan Nether'a doğru gideceğiz. Ama yemek lazım. İlk önce şunları alayım. Tamam. Evet. Aa bakın Nether'dan buraya canavar gelmiş. Öl lan. Bak bak nasıl. Aa kemik düştü. Çok güzel. Hatta şu kemiği de e, koyalım buraya. Bir tane daha kemik lazım sanırım bize. İki tane burası için, bir tane burası için. Aynen. Bir tane daha kemik buluruz. Önemli olan bizim gaz bulmamız arkadaşlar. Gaz bulamazsak her şey e, gider yani. Bütün asa yapma umudumuz gider. O yüzden gaz bulmamız lazım. Ve sesini duydum sanki ama yine bunlardan geliyor. Lanet olsun. Öleceğim. Gel bakayım. Dona dona geliyor. Aha. Öldüreceğim lan sizi. Ah, bir tanesi öldü. Bak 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 al. Nereden geliyor bir de. Şuna bakar mısın? Al işte öldüm. Neyse hemen gideyim oraya tekrar. Çok zor ya. Oyun dondu bir de orada. Alttan üstten giriyorlar ya.
Şimdi neredeydi orası? Ha. Evet, ne düşmüş? Blaze Powder ve tekrar kemik düştü. Güzel, bayağı kemik, kemiğimiz oldu. Şimdi bize Ghast gözyaşı lazım. Onu nereden bulacağız ama arkadaşlar? Bak yine bunlar geliyor ya. Git lan. Ha. Öldü, tamam. Yemek yiyelim ve Ghast aramamız lazım arkadaşlar ya. Şunlara bakar mısın? Şu tarafta vardır diye e, umuyorum. İnşallah vardır. Eyvah, lütfen bana vurma. Lütfen lütfen. Gene geliyor o kafadan. Eyvah. Oğlum bir dakika ya. Bir dakika. Bir, bir saniye. Bir rahat durun. Yok. Arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar. <sighs> Ghast gözünü başka bulamaz mıyız biz? Bu ne? Ha evet. Ghast gözü maalesef. Bir tek Nether'da var ama arkadaşlar nasıl yapacağız ya? Bu ne lan? Nether'dan buraya gelmiş. Ölmüyor da şuna bak ya. Tekrar gidiyorum. İnşallah bulacağız arkadaşlar, inşallah. Bu sefer başka yöne doğru gideceğim. O tarafa doğru gitmeyeceğim. Şuralardan gidersem eğer belki mesela şuradan. Ya biz portal önemli değil. Portalı kaybetsek de sonra ölüp eve gideriz de. Nerelere geldim ben lan? Çok yanlış yerlere geldim. Şuradan çıkayım. Ghast bulmam lazım ama nasıl bulacağım ki? Bakalım, ilerleyelim şöyle ölmeden. Hızlıca şurasını geçebilirsem güzel olacak. Örümcekler de geliyor. Evet, hemen hızlı hızlı bizi görmesin. Lan olan var ya senin ben. Neredesin? Öl lan. Öldü. Öleceğim. Allah kahretmesin. Yine öldüm ya. Bulacağım o Ghast'ı. Bir de üç tane bulmamız lazım sanırım. Bu bölümde inşallah o asa yapacağız arkadaşlar. Çok sinir oldum şu şeylere. Bu ne şimdi? Örümcek mi bu? Yeşil örümcek mi? Oha, bir sürü.
Allah Allah ya. Çok zorlar arkadaşlar şu Nether'daki yaratıklar. Şimdi üstümüzdekiler de kırılmaya başlayacak yakında. Bak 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 bak. Ne yapıyor? Aha geliyor lan, altın elma yiyeyim. Hı, bu da öldü. Şimdi şu tarafa doğru gideyim. Bakalım burada Nether kalesi var ama lan oğlum. Lan vuramıyorum ki. Şuna bak. Vuramıyorum ya. Resmen vuramıyorum. Allah kahretmesin ya. Oh. Uyuyayım arkadaşlar. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Çok zor. Bulana kadar devam edeceğim. Maalesef yapacak bir şey yok. O asayı yapmak istiyorum. Al işte ya. Üf. Ne oldu? Dondular. Ya siz olsanız ne yaparsınız yani buna şimdi? Ne yaparsınız? Tamam. Aha. Bu da geldi. Bu da öldü. Şimdi örümcek geliyor orada. Neyse o çıkamaz oradan. Biz gidelim. Tamam. İlerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz bakalım. Evet, bir tane daha geliyor, görüyorsunuz. Şimdi ben burada öleceğim mesela. Altın hemen yedim ama maalesef. Biraz kaçayım. Kaç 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 kaç. Bak nasıl. Yok arkadaşlar. Yok, olmuyor. Olmuyor. Her yerde onlardan var. Lanet olsun. Elimizde her şey var ama başka bir tane yapsak. Ama her şey için... Aha, tamam, bu gerekiyor, tamam. Obsidian'ımız yok ama bu sefer de. Mesela bundan yapsak elmasımız yok. Bundan yapsak gene elmas yok. Bundan oluyor. Ondan yapayım madem ya. Bir tane altın. Kemik. Şuradan da bizim Ender Pearl'larımız var.
Böyle mi? Nasıl? Hah, yaptım. Bakalım. Bak bak bak. No creatures you can... Ana bu ne lan? Değişik şeyler var burada. Arkadaşlar atmıyor. Buna dediğim gibi e, şey yapmamız lazım ya. Bunlardan bir tane eklememiz lazım da. Elmas keşke bulsaydım. Ya da obsidian. Obsidian yok değil mi? Maalesef. Başka obsidian yapmanın yolu var mı? Maalesef yok. O zaman son bir kez daha git gitsek. Ha bakın. Bundan bir şey yapılıyormuş. Blaze Rod'umuz var mı bizim? Vardır. Aynen, hem de tam iki tane var. Güzel. Bunları koyalım bakalım ne olacak. Bu geldi. Bununla peki ne yapılıyor? Bir şey yapılmıyor. Evet, yeni bir asa yaptık. Evet, ateş ata... Tamam, şimdi birazcık daha güçlendik arkadaşlar. Şimdi Nether'a gidebiliriz. Bakalım bunlarla o e, yeşil kafalı iskeleti öldürebilecek miyim? Havada uçan. Evet, geldi şu anda tekrardan. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Savaşıyoruz şu an, evet. Ama... Ah, öldü. Evet, öldürdüm. Yanıma yaklaşmadan öldürdüm. Kaç kullanım var bunu? Yazmıyor. Neyse, bayağı bir var anlaşılan. Şimdi uzaktan uzaktan onları dürt. Ulan. Arkadaşlar bir daha Nether'a gelmeyeceğim ya. Vallahi bu bölüm Nether e, sondu benim için. Ben dersimi aldım. Şimdi bir şey gelip beni buradan aşağı atacak, izleyin. Tamamdır. Gidiyoruz gidiyoruz, tamam. Elime asamı alayım. İnşallah gast buluruz bir tane. Evet, geliyor. Gel, örümcek gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin örümcek. Evet, örümcek öldü, tamam. Ben de öldüm ki.
Evet, görünmez. Bakın görünmez artık, gördünüz mü? Evet, öldürdü bizi. Çok. Arkadaşlar kayıt yanlışlıkla durmuş. Ben e, o sırada ne yaptım? Hemen göstereyim. E, aslında videoyu bitirmiştim ben. Yani ama en sonunu çekmemiş nedense. Son iki buçuk dakikayı çekmemiş. E, şuradaki tarlamızı kestik. E, bütün hepsini böyle biçtik işte. Kendimize bayağı bir ekmek yaptık. Sonra patatesleri büyüttük arkadaşlar. Yani bunları son iki üç dakikada yaptık da çekmemiş. Ondan sonra ben burada kendime görüyorsunuz e, yemekleri pişirdim. Şu özellik veren yemekleri. Ardından e, zırh yaptım kendime. Şöyle demirden yedek zırhlar yaptım. Bunlar kırılacak yakında. Ondan sonra e, şöyle kılıç falan yaptım. Demirden. Ondan sonra uyuyalım be. Aslında ben videoyu bitirmiştim yani buralarda ama. Bakalım etrafımızdaki zombileri keselim bari. Bir dahaki bölümde arkadaşlar daha güzel şeyler yapacağız, emin olun. Allah yere atıyor beni ya. Ya bu, bu dünyadaki canavarlar ne kadar güzelmiş aslında ya. Şimdi gidip uyuyayım bari. Bir dahaki bölüme hani e, daha fazla kılıç modu yükleyeceğim. Tek atan kılıçlar falan olacak. Öyle nelere gideceğiz arkadaşlar. İnşallah. Şimdi daha çok canavar var diyor. Onları alalım hemen. Neredeymiş canavarlar? Ha şu tamam. Şurada bir tane var. Gel bakalım. Ve az kalsın hani bir tane asa vardı ya. O asayla evi yakıyordum arkadaşlar. Bütün ev gidiyordu. Son anda kurtardım. Neden biliyor musunuz şu anını? Çünkü sönmeyen ateş arkadaşlar. O asanın içinden e, çıkan ateş sönmüyordu ve ev yanacaktı az kalsın. Bütün evimiz gidecekti yani. Şimdi uyuyabilir miyiz? Uyuruz. Tamamdır arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bir dahaki bölümde daha güzel şeyler olacak.